Değerli arkadaşlar, Yalnızca İsa programına hoş geldiniz. Bu programda özellikle Mesih'in kim olduğunu kendi sözlerinden bakarak anlamaya çalışıyoruz. Şimdi Matta 6. bölüme kadar geldik ve 6. bölümün aslında çok daha geniş bir vaazın tam ortasında bir yer aldığını hatırlamak lazım bu esnada. 5. bölümde başlayan bir vaazın ortasına denk geliyoruz. Ve baştan beri İsa Mesih mutlu insanın portresini çiziyor. Yani dünya gözünde belki bu varlıklı bir insan olabilir, ünlü bir insan olabilir ama Tanrı için İsa Mesih'in bakış açısından da mutlu insan alçak gönüllü insandır. Tanrı'ya boyun eğen insandır. Tanrı ile aynı çizgiden ilerleyen insandır. Ve şimdi 6. bölüme geldiğimizde ibadetle ilgili 3 önemli konuya değiniyor. Yani ibadet denince aklımıza dua, oruç, sadaka gibi şeyler geliyor ve evet, Hristiyanlar olarak da eskiden beri Yahudiler de aynı şekilde Tanrı'ya bu şekilde tapınır, Tanrı'ya bu şekilde yönelir. 6. bölümün ilk kısmında sadaka ile ilgili Mesih'in öğretilerini gördük ve bu cümleyle başladı. Bu çok önemli bir cümle çünkü bu ibadetin geneli için kritik bir cümle. Diyor ki doğruluğunuzu insanların gözü önünde gösteriş amacıyla sergilemekten kaçının. Evet, doğruluğunuzu şova çevirmeyin demek istiyor. Bunu sadaka için geçerli olarak söylüyor. Aynı zamanda ibadetin diğer unsurları dua ve oruç için de geçerli. Şimdi duaya geçiyoruz. Bu da Matta 6. bölüm ve 5. ayet. Ve ayet şöyle devam ediyor. Dua ettiğiniz zaman iki yüzlüler gibi olmayın. Onlar herkes kendilerini görsün diye havralarda ve caddelerin köşe başlarında dikilip dua etmekten zevk alırlar. Size doğrusunu söyleyeyim. Onlar ödüllerini almışlardır bile. Ne demek istiyor burada? Yani din bilginlerinden, o günkü Yahudi hahamlarından bahsediyor. Ve diyor ki bakın onlar nasıl dua ediyorlar? Genellikle herkesin önünde dikilir ve orada uzunca böyle güzel dualar okurlar. Herkes vay canına ne kadar kutsal bu adam, ne kadar dürüst bir insan. Bak görüyor musun ne güzel dua okuyor ve herkes hayranlıkla onları izler. Ve Rab İsa Mesih ne diyor? Diyor ki hayır, bu Tanrı'nın katında geçerli bir dua değil. Neden biliyor musunuz? Çünkü bu insanlar bu duaları Tanrı için değil de etraflarında onları izleyen insanlar için yapmışlardır. Dolayısıyla hani ne kadar ki sözde Tanrı'ya dua ediyor olsalar bile aslında onlar bu dua insanlar için okudukları için aslında ödüllerini almışlardır bile. Ne demek bu? Yani etrafta onları izleyen insanların hayranlıkla bakışları, alkışları, işte bu ödülleridir diyor. Yani başka bir ödül beklemesinler Tanrı'dan. Çünkü bunu zaten Tanrı için yapmadılar. Bunu insanlar için yaptılar. Hani ilginçtir ki günümüzde de insanlar benzer şeklinde duayı algılar. Yani dizilir insanlar herkesin gözü önünde dua ettiklerini belli ederler. Herkese gösterirler. Bak ben dua ediyorum, ben dindarım, doğruluğumu görüyor musun tarzından. Ama Tanrı diyor ki hayır, dua böyle değil. Peki dua nasıl olmalı? İsa devam ediyor. Ama siz dua edeceğiniz zaman iç odanıza çekilip kapıyı örtün ve gizlide olan babanıza dua edin. Gizlilik içinde yapılanı gören babanız sizi ödüllendirecektir. Yani gerçekten Tanrı'dan bir ödül almak istiyor musunuz? Yani doğru şeklinde ona yönelmek, yaklaşmak istiyor musunuz? O zaman gösteriş için değil, hatta elinizden geldiğince gösterişten uzak bir şekilde Tanrı'ya bireysel olarak gelmeye özen gösterin. Yani iç odanıza çekilmekten bahsediyor. Yani tabii ki bu belirli bir iç odadan bahsetmiyorum ama genel bir gizlilik prensibi var burada. Amacımız zaten insanların gözünün içine girmek değil ki. Amacımız Baba Tanrımızla irtibat halinde olmak ise o zaman başkalarının ne dediği, ne düşündüğü, bizi gördü mü görmedi mi hiçbir önemi yok. Önemli olan Tanrı'yla tatlı bir zaman geçirelim. Orada yüreğimizi dökelim. Ona yüreğimizden geçenlerini aktaralım. Onu orada yüceltelim. Birinin görüp görmesi hiçbir önemi yok. Hatta görmeseler daha iyi. Çünkü dua Tanrı'yla doğrudan bir irtibattır. İletişim aracıdır. Yani dolayısıyla hani bunun içerisinde başkalarını ne kadar ki karıştırmazsak daha iyidir. Bu doğrudan bizim Tanrı'yla özel ilişkimizin yansımasıdır. Devam ediyor İsa. Dua ettiğinizde putperestler gibi, putperestler dediği burada artık Yahudiler değil, diğer uluslardan olan, yani gayri Yahudi olanlar, Romalılar ve işte Grekler vesaire, putperestler gibi de olmayın diyor. Onlar boş sözler tekrarlayıp duruyorlar. Hani putperest halkın da belirli ilahları vardır, tanrıları, tanrıçaları vardır. Bir sürü böyle sayısız vardı onların. Ve onlar da sürekli dua ederler. Tıpkı bugün olduğu gibi Budistler de dua ediyor. İşte Hinduistler de dua ediyor. Herkes bir kendine göre bir dua ediyor ama dikkat edersin diyor. Onlar putperestçe dua ediyorlar. Bunu nereden anlıyoruz? Çünkü aynı sözleri tekrarlayıp duruyorlar. Yani yeni bir şey söylemiyorlar. Sanki karşıdaki ilah bu sözlerden ancak tatmin olur. Bu sözler sanki birer şifredir. Bunlar böyle kod gibi ve bunları söylemesen olmaz. Nasıl ki günümüzde aynı şekilde insanlar duaya yaklaşır. İşte gelir dua etmeye ya da namaz kılmaya ve ezbere gelmiş sözleri tekrarlar. Ve Tanrı diyor ki bu gibi duanın katımda hiçbir değeri yoktur.
Neden? Çünkü bu şekilde dua ettiğimizde Tanrı'yı bir put yerine koyuyoruz. Sanki duymuyor. Sanki karşıda bizi dinleyen yoktur. Sanki bizimle ilgilenen yok. Sadece bu sözleri söylemek mecburiyetinde olduğumuz için söyleyip duruyoruz, geçiyoruz. Hani devamlı olarak artık günde kaç defaysa artık bunu yapıyoruz, yapıyoruz, yapıyoruz. Çünkü o istedi. Ama Tanrı bunu istemedi bizden. Çünkü böyle yaklaştığımızda hakikaten Tanrı'yı bir put haline indirgemiş oluyoruz. Sanki gerçekten duymuyor. Gerçekten düşünün bir örnek olarak insan babasına böyle yaklaşmayı düşünebilir mi? Yani düşün, baba eve geldi. Her gün aynı sözler, aynı sözler, aynı istemler. Baba sıkılmaz mı? Yeter be demez mi? Ya gel benimle akıllı bir şekilde konuş. Seni dinliyorum, duyuyorum seni. Niye hep azberlenmiş sözlerle geliyorsun? Sanki benim gazabımı yatıştırman gerekiyor. Gel konuşalım, dertleşelim. Ben seninle gibi bir canlıyım, bir varlığım. Tanrı evet. Tanrı ölü bir put değil, konuşmaz, duymaz bir put değil. Tanrı canlı, hay olan Allah'tır, Tanrı'dır ve gerçekten bizi dinlemek istiyor, yüreğimizi dinlemek istiyor ve bu şekilde kendisine yönelmemizi istiyor. Dolayısıyla diyor ki boş sözleri tekrarlayıp durmayın diyor. Onlar, putperestler, söz kalabalığıyla seslerini duyurabileceklerini sanırlar. Evet. Ne yazık ki insanların birçoğu ezberlenmiş sözler, mekanik hareketlerle Tanrı'nın önüne gelir, eğilir, hani dualarını eder, secde eder ama Tanrı gerçekten bundan hoşlanır mı? Hiç düşündünüz mü? Tanrı gerçekten böyle bir şey ister mi bizden? Hayır, Tanrı bizde dinamik bir ilişki istiyor. Bizde gerçek bir ilişki istiyor. İrtibat, ilişki ve iletişim istiyor. Yani bir monolog şeklinde geçmesin, diyalog şeklinde geçsin ister. Dolayısıyla diyor ki, İsa diyor ki hani siz çok söz kalabalığıyla Tanrı'yı böyle daha fazla böyle istekli kılmıyorsunuz ki. Tam aksine Tanrı sıkılıyor bunlardan. Çünkü o yüreğimizi görmek istiyor. Gerçekten kendisini arayıp aramadığımızı merak ediyor. Dolayısıyla diyor ki siz onlara benzemeyin. Çünkü babanız, göklerdeki babamız nelere gereksinmemiz olduğunu siz daha ondan dilemeden önce biliyor zaten. Hani bizim orada çok bir şey anlatmamıza gerek yok. Sanki Tanrı bilmiyor, sanki Tanrı görmüyor, sanki Tanrı habersizdir dünyada olup bitenlerden. Hayır, Rab biliyor, görüyor. İhtiyacımızı da bizden daha iyi biliyor. Ruh halimize bakıyor ve bizden daha iyi bunu analiz edebiliyor. Bazen oluyor ki, hatta Romalılar 8. bölüm 26. ayet diyor ki bazen içimizde Öyle sıkıntılar doğuyor, öyle sıkıntılar yaşıyoruz ki ne için dua etmemiz gerektiğini bile bilmiyoruz o anda. Ne oluyor? Tanrı'nın ruhu içimizden dua eder. O bizi dua ettirir. O içimizden anlaşılmayan sözlerle bile, ifadelerle bile bizi Tanrı'ya yöneltir. Yani o sözlerin, o ifadelerin, o hareketlerin bir anlamı yok. Önemli olan ilişki, irtibat halinde olmak Tanrı'yla. Evet, Tanrı gerçekten bize değer veriyor, dua etmemizi istiyor ama kendisine bir puta yaklaşır gibi değil de gerçekten canlı birine, bir babaya yaklaştığımız gibi yaklaşmamızı istiyor. Ve sonra İsa bir örnek dua verir. Tabii ki yine dikkat etmek lazım. Burada ezberlenmek üzere bize böyle şifreli sözler vermiyor. Bir örnek, bir şablon olsun diye bunu bize aktarıyor. Hatta İsa bunu özellikle öğrencileri için öneriyor. Siz Tanrı'ya böyle yönelin demek istiyor. Ve şöyle başlar. Göklerdeki babamız, adın kutsal kılınsın. Egemenliğin gelsin. Gökte olduğu gibi yeryüzünde de senin istediğin olsun. Bugün bize gündelik ekmeğimizi ver. Bize karşı suç işleyenleri bağışladığımız gibi sen de bizim suçlarımızı bağışla. Ayartılmamıza izin verme. Bizi kötü olandan kurtar. Çünkü egemenlik, güç ve yücelik sonsuzlara dek senindir. Amin. Bu bir dua örneğidir. Bir emsaldir aslında. Ve İsa nasıl başlıyor bu duaya? Aslında bizim için çok iyi bir örnek bu. Göklerdeki babamız. Tanrı'ya böyle bir hani bizden çok uzak, ilgisiz birine yaklaşır gibi yaklaşma hiç gerek yok. Tanrı'ya baba diye yaklaşabiliriz. Belki babamız iyi biri değil de belki baba deyince kötü şeyler akla gelir ama bu gerçekten olması gerektiği babadır. Aradığımız, ruhen özlediğimiz babadır bu. Göklerdeki babamız, esas babamız. Bu yeryüzündeki babalarımız geçici bir süreliğine bize babalık yapıyor ama ruhumuzun babası birdir hepimizin. Göklerdeki babamız ne diyor? Adın kutsal kılınsın. Baba, senin adın başkadır. Senin yüceliğin başkadır. Yani bu duaya İsa Tanrı'ya tapınarak başlıyor. Zaten duanın şekli, pozisyonu budur. Biz Tanrı'nın önüne geliyoruz, diyoruz. Rab sen yücesin. Sen büyüksün. Sen kutsalsın. O yüzden sana geliyoruz. O yüzden önünde eğiliyoruz. Sana muhtacız ya Rab. Sana muhtacız. Ve kendimizi senin gölgenin altına sığındırıyoruz. Senin yüceliğine sığınıyoruz. Ve şöyle devam ediyor. Egemenliğin gelsin.
Hatta diyor gökte olduğu gibi yeryüzünde de senin istediğin olsun. Bu neden önemli? Çünkü biz genellikle Tanrı'ya gelirken uzun bir liste çıkartıyoruz. Tanrı bunu istiyorum, şunu da istiyorum, öbürünü de istiyorum. Tanrı bunu da yapsan iyi olur. Hep böyle kendi isteklerimizi tekrarlayıp durabiliriz ama İsa diyor ki hayır, biliyor musunuz? Duada esas önemli olan Tanrı'nın isteklerini kavramak. Tanrı bu durumda senin istediğin nedir? Sence daha iyi nasıl olabilir? Benim istediğim değil, senin isteğin gerçekleşsin. Nitekim Mesih çarmıha gerilmeden önceki gece kan ağlayarak Getsemani bahçesinde dua ettiği sırada ne dedi? Baba, benim isteğim değil, senin isteğin olsun. Evet, duanın şekli, pozisyonu bu. Alçak gönüllü bir şekilde Tanrı'ya boyun eğiyoruz ve senin isteğin olsun diyoruz. Egemenliğin, senin egemenliğin gelsin. Tanrı'nın egemenliği önemli olan günün sonunda. Yoksa yeryüzündeki bütün egemenlikler çürüyüp gidecek. Ama Tanrı'nın egemenliği yeryüzüne gelsin. Gökte şu an melekler onun her istediğini tam tamına yapmıyor mu? Evet. Rab biz de yeryüzündeki kulların olarak da isteğini tam tamına yapabilelim diye dua ediyor. Sonra devam ediyor. Bugün bize gündelik ekmeğimizi ver. Evet, şimdi isteklere geliyoruz. Önce Tanrı'yı yüceltiyoruz. Tanrı'nın arzusunu arzuluyoruz. Ve sonra diyoruz Rab, ihtiyaçlarımız var. Verirsen seviniriz. Gündelik ekmeğimiz. Bu önemli bir şey yine. Hani yarınki bir sene sonraki de değil. Şimdiki ihtiyacımız neyse onu karşıla Rab. Açgözlülük yok burada. Temel ihtiyaçlarım neyse Rab, onu istiyorum senden. Sana muhtacız çünkü. Ve devam ediyor. Belki daha önemli konulara aslında değiniyor. İhtiyaçlarımızdan daha önemli şeyler var çünkü. Bize karşı suç işleyenleri bağışladığımız gibi sen de bizim suçlarımızı bağışla. Bedenin ihtiyaçları var ama ruhun da ihtiyaçları var. Bu ruh kirleniyor. Ve bu dünyada yaşarken bazen günaha bulaşabiliyoruz. Rab bizi bağışla. Ve başkalarını bağışlamamıza yardım et. Bağışlayıcı bir ruha sahip olalım. Niye? Çünkü Tanrı'nın ruhu böyle. Tanrı böyle bir ruha sahip. Rab ben senin gibi bağışlayıcı olmak istiyorum demek istiyor. Sen de bizim suçlarımızı bağışla. Beni arındır, beni pakla, beni burada temizle ruhen. Ki huzurunda gerçi eli pak bir şekilde çıkabileyim. Sonra ayartılmamıza izin verme. Bizi kötü olandan kurtar. Evet, şunun da farkındayız ki bir düşmanımız var. Ruhumuzun düşmanı iblis sürekli olarak kükreyen aslan gibi etrafımızda dört dönüyor ve fırsat arıyor. Nerede nasıl düşünebiliriz? Nerede nasıl günaha düşürebilirim diye. Biz o zaman Rab koru beni, kurtar beni. Ne olur ben kendi gücümle asla yetinemem.
Burada anlıyoruz ve Rab senin kurtarışına, senin kalkan olmana ihtiyacın var. Ayartılmamıza izin verme. Ve en sonunda şöyle bir övgü sözüyle bitiriyor. Egemenlik, güç ve yücelik sonsuzlara dek senindir. Amin. Yani bu bir örnek dua. Bunu ezberleyebiliriz, söyleyebiliriz ama bundan ziyade bunu bir şablon olarak kullanabiliriz. Tanrı'ya nasıl yönelmemiz gerektiğini burada gösterir bize. Secde ediyoruz, tapınıyoruz, ona yücelik veriyoruz. Sonra temel ihtiyaçlarımızı kendisinden istiyoruz. Ama en önemlisi ruh temizliği için. Gerçekten pak bir yürek için kendisine yakarıyoruz. Biriyle bir derdimiz, bir sıkıntımız varsa diyoruz Rab bana yardım et. Onları bağışlamam lazım. Ama ancak senin gücünle bu olur. Ve bununla zaten bitiriyor İsa, devam ediyor. Başkalarının suçlarını bağışlarsanız göksel babanız da sizin suçlarınızı bağışlar. Ama siz başkalarının suçlarını bağışlamazsanız babanız da sizin suçlarınızı bağışlamaz. Bu çok önemli. Biz Tanrı'nın önüne gelirken evet Tanrı falan kese böyle yap. Şu adamı görüyor musun? Onu da yık. Beddualar okuyup duruyorsak Tanrı bunu kesinlikle kabul etmez. Tanrı temiz bir yürek istiyor. Evet biriyle bir sıkıntı yaşadıysak ne yapıyoruz? Rab bana güç ver. Bana sabır ver. Merhametini ver bana. Ben o insanları bağışlayabileyim. Yoksa biz Tanrı'dan başkasını bağışlamazken Tanrı'dan nasıl bir şey dileyebiliriz ki? Tanrı'dan nasıl bir şey isteyebiliriz ki? O bağışlayandır. O bizi görendir, diğer herkesi de yüreğini görendir. O zaman öncelikle bağışlayıcı bir yüreğe sahip olduğumuza emin olmak lazım. Ancak bu şekilde pak bir yürekle Tanrı'nın huzuruna gelebiliriz ve kendisinden bir şey isteyerek yüzüne bakabiliriz.